Herkese merhaba. Allah böyle kalmış. Şimdi sizinle birlikte o dördüncü karakterin aslında bir yalan olduğunu öğreneceksiniz veya yalan değil. Veya bir hayalet de olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dördüncü karakter mi bilmiyorum. Hop. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir yalan. Gördüğünüz gibi içindeyim, gördünüz. İçindeyim, bu bir yalan. Herkes bunlar sizi kandırmışlar. Yani kandıranlar için. Bu aslında bir heykel. Çünkü her gün böyle duruyor. Yani şu üçüncü karakter gibi. Bütün gün hep aynı şekilde böyle kaldı. Ve işte bu bir yalan. Arkadaşlar bu arada ağzım komik bir şey yapmaya şey oldu. Alıştı. Böyle yapmaya işte. Vallahi ta motoru da polis merkezinin içine soktu. Arkadaşlar bu üçüncü karakteri de bulana 50.000 TL ödül veriyorlarmış. Bu polis merkezindeki aman hamburgercinin arkasındaki adama da bulana 30.000 TL veriyorlardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika. Hop. Şöyle bir çıkabilirsek umarım. Arabamızı da ta oradan alacağız bir de ilk önce. Ya Allah Allah. Bir çıkamadın ya. Tamam, motor kullanmak tabi biraz abartıcı. Yani abartıcı motor kullanmak değil de polis merkezine sokmak. Allah, akşam oluyor, dur dur. Acil bizim sabah yapmamız lazım. Çünkü sabahlar daha iyi değil mi arkadaşlar ya? <clears throat> İlk önce şu üçüncü karakterin bir gizemini öğrenelim. Sonra arabamızı da alırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar chat, yani adı chat mi bilmiyorum. Üçüncü karakter mi ne? Cihad mı ne? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ben onu buldum. Eğer başkası bulsaydı yani şimdiye kadar Chad'in hapiste olması lazımdı. Yani üçüncü karakterin. Hapisten mi kaçtı ki, ne oldu? Belki hapisten kaçmış da olabilir. Ama biz bir daha bulduk. <clears throat> Yani ödülümüzü almamız lazım ya. Yani oyun bizi böyle dolandırdı. Ama neyse, güzel bir oyun aslında.
Paraları da alalım. Allah, Allah'tan polis gelmedi. Ne yaptık oğlum biz? Ne yaptık? Çok kötü bir şey yaptık lan. Allah'tan polis gelmedi. Uf, var ya. Polis gelseydi evet, çok kötü olacaktı. Yani kötü olmazdı. Kaçardık da. Yani polis gelme ihtimali yüksekti. Şu hiç nitroya basmadık. Biraz basalım. Şöyle bir dakika. Allah Allah Allah. Of, durduk Allah'tan. Delice. Arkadaşlar bir dakika. Ben pencereyi bir kapatayım. Zaten odamda çekiyorum ben bu videoyu. Allah. Tamam. Şöyle basalım bir. Krilcim ne yapıyorsun? Kril. Arkadaşlar aslında kril de heykel gibi de hareket ediyor. Ama aslında heykel değil kril. Banka arabası mı geçti? Hop dur bakalım, öyle kolay kolay geçilmez. Allah dur ya dur. Çok kötü yerde bir şey yaptık. Benim de nitrom var kardeşim. Dur bakalım. Sen git. Buna bineceğim. Kasadaki paraları alacağım. Ama ilk önce onu bir yere sıkıştıracağız. Şimdi Dude Mart'a sıkıştırabiliriz. Ama burası da olur. Tabii sığarsa. Kocaman şey. Baksana kapıya sığ. Aa, buraya yerleştiremeyiz. Çünkü küçük kapısı var. Ama şeye yerleştir. Aa, buraya yerleştirebiliriz. Ama tabii kaçmazsa, kaçma ihtimali de yüksek. Şöyle kasasındaki paraları. Oy, çok iyi sıkıştırdık. Ama dur, sıkışmıyor gibi. Aldım bir parasını. Bu bir burada bir kalsın. Umarım kaçmaz. Bu hep böyle kalır. Ben şimdi bir silah alacağım. Kasasını açacağım. Umarım boş yere paramızı götürmeyiz. Umarım kasası açılır. Allah'ım lütfen açılsın. Of, durdum. Şimdi bas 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 bas. Ana, o şey değil mi? O şey değil mi?
O bizim hapishanedeki gördüğümüz şey değil mi lan? İşin biter. Headshot. Şimdi biz nasıl silah alacağız? Arabayı da götürdük. Şu arabayı alalım ya. Umarım banka. Allah, çok kötü geç kaldık. Çok kötü geç kaldık abi. Bak çok hızlı olmamız lazım bizim. Çok hızlı. Allah Allah. Abicim ne biçim araba sürüyorsun ya? Ama biz de biraz dikkat etmedik ama adam düzgün sürmüyor. Şimdi dur, silahçı şurada. Dur bas bas. Dur hey, taksiyle şey yaparız. Hadi açıl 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 açıl, az kaldı. Aslında 1600'ü alamayız da şunu mu alsak? Ya paramızı boşa götürmeyelim. Biz şundan alalım. 88 kere zaten kullanma hakkı mı? Ha, 88 kere. Şimdi acil bizim aman bankacı, aman şu araba satıcıya gitmemiz lazım. Bas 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 bas. Yakında ha, böyle kestim. Hayır. Hayır ya. Ya lanet olsun, ne yaptık? Of ya, boşuna paramız gitti. Az da kötü. Yanlış bir şey değil. Aha, orada. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Nereye nereye? Zaman dursun. Git. Hoppa. Skoru da kapat. Kapat şu skoru. Ha ha ha. Sen nereye kaçıyorsun? Oğlum nereye nereye? Bu arada kötü yere sıkıştırdık. Başka yere sıkıştıracağız. Polis merkezinin kapısı büyük olsaymış da ya. Neyse zaten zor çıkıyor buradan. Şuraya sıkıştıralım biz yine. Dağlara sıkıştırmak. Dur dur. Az daha satacaktım. Şimdi Allah, biz baka girdik. Açıl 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 açıl. Abi neden silahla açılman lazım ama. Neyse elimizi. Bekle, kapısını açalım. Kapısını. Dur biraz sesini açalım. Umarım sesim duyuluyordur.
Uy, arabanın lastiğini patlattık. Senin lastiklerini patlatırım ha. Lastiklerini patlatırım ha senin. Ne oldu lan? Hareket edemiyor mu? Ha ha ha. Adam ol böyle işte. Oğlum. Para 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 para. Para istiyorum. Kasasını aç şunu, kasasını aç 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 aç. Aç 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 aç. Silahla açılıyor mu ki? Bunun da patlatacağım. Hı. Bu patlamış mı? Ulan bunun lastiği büyüyor vurunca. İyi sen hak ettin. Ay. Ulan. Hiçbir şey olmadı lan. O ağzımdan. Yanlış. Allah, polis geliyor. Sabah yap. Polisçim sen kime atar gider yapıyorsun? Çabuk çabuk. Kaç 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 kaç. Nereye gidiyor lan bu? İyi sen git. Geliyor. Bay bay. Tamam, tekerlere gitti de şu kapıyı bir açalım biz. Bu kasada da... Lan! Ana! Araba! Bu? Bu araba yanmıştı. Ya da yanmadı. Ne oluyor oğlum? Oyun şu anda beni ne yapacağımı şaşırttı. Şöyle bir... Ya ne yaptık? Taksi. Tamam. Arkadaşlar şimdi dağlar arasından Bugatti'yi almaya gerek yok. Allah, düşecektim az daha yataktan. Hop şöyle bas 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 bas. Ana!
Nasıl bir şans? Bu ye. <laughs> Veya arabamızı da bulduk arkadaşlar. Lamborghini. Yeşil Lamborghini. En sevdiğim renk yeşildir bu arada. Arkadaşlar. Şimdi görevimiz, yani aslında bir görevimiz yok da. Şimdi ben işte görev. Aha, burada bisiklet mi oynuyordu? Araba dondu. <clears throat> Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik. Aşağıda videoya <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Ve sizleri çok seviyorum. Şey nerede? Heh. Sizleri çok seviyorum ve bir sonraki videoda abone olup like atmayı unutmayın ve bye.